Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda evet hayır belki videosu çekiyoruz. Ama ben mi neden yokum? Ben yokum bu videoda, ben görünmeyeceğim kamerada. Ama eğer videoyu beğenirseniz şimdi videoya geçiyoruz. İşte ilk seçim. Buna sahip olmak ister misin? Evet, hayır, belki. Hangi cevabı seçeceğin sana kalmış. Seç bakalım. Cevabımız sınırsız para. Umarım evet seçmişsinizdir. Resim yeteneğim biraz kötü ama artık onu da anlayış gösterin. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle. İşte sıradaki soru. Bu hayvanı sahiplenmek ister misin? Evet, hayır, belki. Cevabınızı bekliyorum. Cevabımız eşek. Ai ai eşek. Ve eşek konuşmayı öğrenmiş, ben eşeğim diyor. Bu eşeğe gerçekten sahip olmak <laughs> istiyorsanız yorumlara yazın. Ama ben bu eşeğe sahip olmayı kesinlikle istemem. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bu arabayı ister misin? Evet, hayır, belki. Hangi şıkkı seçersen bu senin kararına kalmış. Yeniden söylüyorum. 10 soruluk testimizde bakalım ne kadar çok istediklerine varacaksın. Bozuk araba. İnşallah hayırı seçmişsindir. Ama yine de bedava. Yani eğer tamir ücretini verebilirsen bu arabayı yeniden çalıştırabilirsin. İşte dördüncü soru. Bu YouTuber ile tanışmak ister misin? Evet, hayır, belki. Bence bunun cevabı kötü olacak. Cevap bendim. Kandırmaya rağmen evet diyenlere helal olsun. İşte beşinci sorumuz. Yani bonus roundumuz. 70 lira mı yoksa gizemli kutu mu? Birisini seçin. Gizemli kutunun içinden 1 milyar lira çıktı. İnşallah gizemli kutuyu seçmişsindir. 70 lirayı seçtiysen de yani çok açgözlülük etmemiş olursun. Ama ikisi de iyi. Tabi aradaki farka bakınca hiç 70 lira hiç iyi değilmiş gibi görünüyor. Ama mesela 100 liralık bir şey istiyorsanız ve 30 liranız varsa 70 lira işinize yarar. Ama 1 milyar lirayla her şeyi alabilirsiniz neredeyse. Ama daha pahalı şeyler de var maalesef. O zaman bu roundu geçelim. Peki bu tuvalet ürününü ister misiniz? Evet, hayır, belki.
Hayırı seçtiyseniz gerçekten size aferin. Evet seçenler, size diyecek bir şeyim yok. Peki bunu yemek ister misin? Evet, hayır, belki. Cevabını bekliyorum. Cevap Doritos Chips. Ben olsaydım belki derdim. Acaba siz ne dediniz? Eğer Doritos sevip de hayır derseniz zorladınız. 8. soru. Bunu benim için yapar mısın? Evet, hayır, belki. Cevapları alalım. Hiçbir şey. Ne seçtiyseniz de fark etmez. Bu seferki bonus roundumuzda ise ikisinin arasından seçim yapacaksınız. Ya videoyu beğenin ya da kanala abone olun. Ama bence kanala abone olun. Sonra zaten istediğiniz tüm videoları beğenirsiniz. Şimdi 10. soruya geçiyoruz. 10. soru yorumlara cevabı yazılacak bir soru. İşte sıra sizde sorumuz. Bu sorunun cevabını yorumlara yazın. Ben bu bilmecenin cevabını bir dahaki videomun en başlarında açıklayacağım. Eğer açıklamazsam yorumlara yazın. Açıklamadınız diye, açıklamadın diye. Ondan sonraki videomda açıklarım. Şimdi bilmeceyi okuyorum. Bir adam diğerine sormuş. 8 kulaklı, 4 ayaklı ve 3 gözlü hayvan nedir? Diğer adam bilmiyorum demiş. Sizce cevap ne? Yani sizce cevap ne dediğim? Sizce bilmeceyi soran adam ne cevap vermiş karşılığında? Cevap ne olabilir? Adam ne demiş olabilir diğerine? Bunu lütfen yorumlara yazın. Bir daha hatırlatıyorum. Bir dahaki videomda bunu açıklayacağım. Ama cevap sandığınız kadar kolay değil. Biraz düşünmeniz gerekiyor. Ben de bunu birinden öğrendim. Eğer o kişi bu videoyu izlerse kesinlikle cevabı bulup yazar. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bence çok keyifliydi. Siz de bu sorunun cevabını yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olun ve videoyu beğenin. Herkese bay bay diyorum.